Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz hemen söylüyorum. Babamla birlikte PES yirmi dörtte derbi çekiyoruz arkadaşlar. Babam Galatasaray, ben Beşiktaş, abim Trabzonspor.
Onu açıyor.
Derbi maçı yapacağız. Babam final boss'u, final canavarı.
Boss ne lan?
Babam finalde en iyi oynadığı için ama öyle iddia ediyor. En iyi oynadığımı ben düşünüyorum.
Aynen aynen, aynen öyle kanka,
Tamam, göreceğiz.
Galatasaray.
Arkadaşlar finalde kazanan
aynen aynen.
İnşallah.
benimle oynayacak. Ödülü kazanması için beni de geçmesi lazım. Yani atıyorum Salim Kuzey'i yendi. Burada finalde bir dev var, Şampiyonlar Ligi
Peki
Ödül ne o zaman?
finali.
öde, ödül ne?
Ödül iki bin T L ama beni geçersen ya da Kuzey.
Oo. Tamam. Zaten geçmek zorundayız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar geçen hafta bunu çekmişlerdi. Trendlere girmiş. Bu sefer de trendlere girmesini istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Ben de spiker olacağım. Canlı anlatımda Ali Yanıkar mahalle, mahalle maçlarının spikerliğinden biliyorsunuz.
Onu aç inşallah vardır ya.
Bu sefer canlı canlı anlatacağım size.
Trabzon nerede o?
Hadi bakalım.
Maç başlıyor arkadaşlar.
Oo, Cenk Tosun'u
Formalar hazır. Cenk Tosun,
Hayır, ben şey istiyorum.
şımarıyor.
Evren Eren. Evren Eren mi?
Baba evrenere.
<laughs>
<laughs>
Oo, Kuzey açacağım topların sayısı.
Oyun planı, oyun planı. Bir saniye bekler misiniz? Son kontrollerimi yapıyorum.
Korkma korkma, titre.
Masuaku'yu alalım. Sen Masuaku'yu ne cüret almasını?
Bu arada da hafta sonu derbi var biliyorsunuz arkadaşlar.
Ha, tamam.
Bu videoyu izledikten iki gün sonra Galatasaray fenerbahçe derbisi var.
Oo, oyuncular hazır.
İnşallah Galatasaray kazanır gönülden. Trabzon Beşiktaş maçı başlıyor.
Evet başladık. Çok iyi lan, başlayamadık. Başlayamadık. Başlayamadık.
Beşiktaş geliyor.
Ya ne yapıyorsun Gezal?
Trezeguet.
Hadi adamsın.
Abdülkadir Ömür kaptırdı. Beşiktaş geliyor.
O bu atar.
Aboubakar vurdu.
Abi attı mı kardeş?
Nefis vurdu.
Attı pası.
Bence bu maçta golü atan kazanır.
Trezeguet.
Trezeguet mi?
İzin yok.
Trezeguet izin yok mu? İzin almayız zaten yavrum.
Geliyor. Vurdu.
Aynen aynen.
Kaleci.
Ya yapma, o hata orada yapılır.
Mendy.
Rebi.
Mendy kaydı.
Ooo, kırmızı.
Sarı kart.
Edin Visca. Edin Visca çalımı attı. Ortayı yaptı.
Aynen aynen.
İlk yarı bitti.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Derbide gol yok.
İkinci yarı acımayacağız. Edin Visca'dan Abdülkadir. Korkma.
Oo.
Sarı sarı sarı.
Korkma, ver sarıyı. Atın şunu oyundan.
Bak.
Aynen aynen
Yanlış yaptın
Güzel vurdun.
aynen.
kardeşim.
Güzel vurdun.
Abdülkadir Ömür.
İzin yok.
Uy.
Hemen çıkardı.
Çok kötü oynuyor ikisi de.
Şimdi Oxlade Chamberlain. Chamberlain verdi pasını Abu'ya.
Ya.
Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar değil atar. Abu çekti sağına. Açtı. Rebic.
Lan!
Gol!
Gedson!
Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes!
Ben ne dedim? Golü atan kazanır dedim.
Gedson Fernandes!
Hayır ya, kaybedemem ben buna ya.
O nasıl, o nasıl bir atak ama gördün mü baba?
Golü atan kazanır dedim. Salim bilerek kaybediyor. Benimle oynamamak için korkuyor.
Ne baba?
Trabzon ya ne yaptın? Lan yapmayın şöyle atak.
İkinci gol mü geliyor? Abu kaçtı. Abu kaçtı.
Arkadaşlar.
Bence ikinci gol falan gelmez. Bu maç böyle biter ama Salim hata yapıyor.
Lan.
Offside.
Lan.
Offside.
Ay. Çıkarın hemen oğlum hadi.
Ben ne dedim? Beşiktaş yener dedim. Böyle de bitecek.
Hayır ya ben daha iyi oynuyorum. Kaybedemem bunu ya. Bir de babamın önünde.
<laughs>
Tek. Güldüreceğim ben size. Tek.
Abu Bakar.
Arkadaşlar değişikliğe gideceğim ben şimdi. Olmaz böyle.
Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz.
Ben bırakıyorum.
Nicolas Pepe.
Böyle iyi takımım.
Gir oyna.
Trabzon geliyor. Nefis bir pas. Bak yanlış.
Onların gelmesi biraz zor.
Lan.
Yanlış o hareketler.
Kapanıyoruz, kapanıyoruz.
Yanlış.
Aa direkt.
Direkten döndü.
Direkt.
İnanılmaz bir pozisyonda.
Direkt.
Korner.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
E ben anladım direkt.
Nasıl?
Gol, gol.
He aynen.
Normalde tedirgin olurdum.
Zaten tedirgin oluyorum şu an. Ya hadi. Larsen vur oradan.
Aynen kanka.
Oy.
Aynen, aynen, aynen.
Oy girme ya. Ya itiyor adam. İtme kardeşim, korkma. İtme.
Geliyor.
Ya sen nasıl ayaksızsın ya? Çık git o oyundan.
Son dakikalar.
Çocuk beleşe bir tane attı, onun ekmeğini yiyor sabahtan beri. Bak nasıl biliyorsun.
Trabzon geliyor.
Uf. Uf.
Hayır!
Kaleci
Delireceğim.
Mert inanılmaz çıkardı.
Arkadaş.
İlikte de ben iyi kurtardım ama.
Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekte de Mert çok iyi bir kaleci yani.
Evet, keşke bize gelse.
Çok beğeniyorum ben.
Uğurcan'la Mert bize gelse.
Son, son şans.
Ya yapma Allah'ını seviyorsan.
Uzaklaştır. Lan uzaklaştır. Heh. Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin, lütfen sakin, lütfen sakin, lütfen sakin, lütfen sakin.
Son şansın.
Gol! Attı Pepe! Attı Pepe! Attı Pepe!
Kuzey kendi kendini yaktın.
Attı Pepe! Attı Pepe!
Kuzey kendi kendini
Attı Pepe! Attı Pepe! Nicolas Pepe!
kendi kendini yaktı Kuzey.
Nicolas Pepe! Bir tane daha gelir mi? Ah!
<laughs>
Arkadaşlar yemin ederim haksız.
Kuzey yine mahalle maçındaki gibi son dakikada verdi.
Oh! Uzatmalar var daha. Bekle sen bekle.
Hadi bakalım.
Korkma bekle. Arkadaşlar
Kırmızı, kırmızı ver artık.
Kırmızı. Bu pozisyon kırmızı arkadaşlar.
hiçbir şey yok.
Ama vermeyecek.
Vermeyecek, evet.
Hiçbir şey yok. Ben kırmızı mırmızı değil.
Kırmızı. Potansiyel gol vermeyecek ama ben
Kuzey.
Aa.
söyleyeyim.
Atarsın buradan bak.
Yes, verdi.
Attı bak.
on kişiyiz be.
Gol.
Ya adam koymasa var ya gol ha.
Adam tutmadı, kaleci tuttu.
Adam tutmadı kaldı.
Bir an ben ne zannettim.
Arkadaşlar on kişi yeneceğim Kuzey'i. Nicolas Pepe. Arsenal'in oyuncusuydu.
Hadi bakalım.
Pepe. Ona.
<laughs>
Pepe. Açtı ortayı. Penaltılara gitmesin, kaybedelim penaltı.
Aynen, aynen, aynen.
Atağa çıkartmıyor Trabzon. Bir tane atarsa on kişiler.
Oy. Oy giriyordu vallahi.
Kuzey hırlıyor.
Şimdi
Koş giye. Ya yeter ama kırmızı.
bir kırmızı daha yedin çünkü onun sarı kartı var.
Hiçbir şey yok. Hayır.
Evet ya.
Yapma ya.
dokuz kişisin.
dokuz kişi kaldık ya.
Her dakika kayıyor.
Ama hakkını yiyorsun. Bilerek ya.
Ne yapıyorsun? Ana!
İki kırmızı, ikisi de defans.
Ne yapacağız?
Kuzey artık kazanamazsan yuh derim yani.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Hadi ya.
Bir şey yap. Bak çok konuşuyorsun sen bak, susturmayabiliriz ama.
Tamam hadi.
Atar mıyım ben bunu?
Burada bile tartışmayın. Çok gol yiyebilirsin Salim.
Gol yemem, atarım baba.
Ya çok saçma
Evet.
Kuzey gol yersen yuh artık.
geliyor bence.
Gol yiyecek yiyecek.
Kuzey topu çıkaramıyor.
Defans çok kötü şu anda bizim.
Ya ağlama kardeşim, on kişiyiz. Ben defansım kötü demiyorum.
Defansın kötü mü?
Evet.
Gol! O dokuz kişi.
Yediği gole bak ya.
dokuz kişi.
dokuz kişiyle gol yedi ya, inanılmaz.
dokuz kişi.
Saçma bir gol. Çok saçma bir gol.
Sen ağlıyorsun.
dokuz kişiyle
Sen
Çok
gol yedi.
ağlıyorsun.
saçma bir gol o.
Sen ağlıyorsun.
Bize her yer Trabzon.
Enes Bardi, Trabzon bitmedi diyor.
Daha bitmedi.
dokuz kişiyiz. dokuz kişiyiz. dokuz kişiyiz.
Toplu oynaması bile senden yüksek ya, ben anlamıyorum yani.
Saçma bir şekilde yeniyor.
Ha, hata yaptı yine. Bir gol daha gelir mi?
Kuzey oyalıyor seni şu an sen.
Oyalasın oyalasın. Hemen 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 çıkar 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 ya.
<laughs> Aa, son üç dakika.
Nasıl yenildin lan?
Saçma bir golle yendi.
<laughs> Ya ağlama kardeşim ya.
dokuz kişiyle.
Daha var daha var daha var dur.
Lan.
Bak ne yapıyor?
İstediğimi yaparım.
İstediğini yapar. Futbolda her şey var kardeşim.
Ağlıyor ağlıyor.
İstiyorsa defans da yapar.
Yine Trabzon'da. Pepe, Pepe Show, Pepe Show, Pepe Show.
Ya ne faul ya? Adam topa giriyor faul diyor.
Pepe K yüzüyor. <laughs>
Kuzey ben yeneceğim, korkma. Senin ucunu alacağım.
Bak o öyle atılmaz.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Tut tut Mert daha.
Salim kaç golün var koçum orada?
Baba sana atmıştım bir kere.
<laughs>
Yeter ama vallahi billahi adam sakatlıyorsun ya. Her dakika.
Abdülkadir. Hayır ya hayır.
Çıkar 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 çıkar. Al onu. Lan kaçsana.
Kaymam lazım böyle.
Beşiktaş geliyor.
Adamsın Rebic. Bitir onu ya, bitir onu ya. Ne yapıyorsun?
Nasıl? Aha! Beşiktaş'ın golü.
Gol!
Bu maç penaltılara gider.
Şşş! Abu Bakar. Abu atar, ona açı bakar.
Oğlum.
İlginç bir maç oluyor arkadaşlar.
Abu atar, ona açı bakar.
Kuzey'in gol atması yüzde seksen şu an.
Hadi. Rebic. Rebic koşturuyor. Rebic attı Gedson'a.
Atsana adama.
Gedson koşuyor. Gedson. Gedson açtı ortayı. Abu Bakar gol!
Allah belanı versin.
Gol! Abu Bakar!
Nasıl yiyor Nasıl yiyor?
Abu Bakar!
Abu
Nasıl yiyor o golü?
Var mı?
Bakar.
Nasıl yiyor ya?
Abu Bakar.
Nasıl yiyor ya? Nasıl kalecisin sen ya?
Abu atar, ona açıp bakar.
Evet, Salim kaybetti maçı.
Uğurcan su içsen su. Suyunu içsen gel.
üç iki kaybediyor Salim.
Nasıl attı o pası ya?
Şimdi birazdan derbi oynayacağız yine Beşiktaş Galatasaray maçıyla.
Ve kazandık.
Kuzey iki bin beş yüz lirayı kazanabilecek mi?
Aa, kazanın.
Salim elendi arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Galatasaray alıyoruz takımımızı.
Evet arkadaşlar, bu şahıs elendi.
Evet, Salim elendi.
X'e bas baba.
İleri diyoruz. Formalarımız.
Tamam. Üçgen.
Oyun planlıyoruz.
Şimdi bana sen bir takımını ayarla çünkü senin takımın çok kötü.
Şimdi benim takım bir şeyi alayım. Ee, Za'yı alayım.
Rashica çok iyi ya.
Za nerede?
Two thousand years later.
Ben hazırım kardeşim.
Hadi Kuzey, yenileceksin zaten.
Şimdi defansif orta
Hadi yenileceksin zaten hadi.
Hadi hadi.
Ali
dokuz kişiyle yenersin ama.
Şimdi Kuzey'i perişan edeceğim.
Ahmetoviç, Ece Ahmetoviç.
Sacha Boey.
Abu, Abu, Abu Bakar.
T T. İka Ziyech.
Icardi. Ziyech vurdu gol.
Gol!
Hakim Ziyech. Tavana astı diyor.
Hakim Ziyech.
Son,
Oo, hareketlere bak.
son gülen iyi gülen.
Ben sana dedim Kuzey. Salim kolay lokma ama beni yenemez.
Baba ne kolay yaptı sen.
Evet kolay lokma. Arkadaşlar normalde ben Trabzon'u alacaktım daha güçlü olduğu için.
Trabzon Beşiktaş'tan daha mı güçlü?
Abim dedi ki evet
Trabzon daha mı güçlü Beşiktaş'tan?
Tamam kardeşim, tenis izlemeye başlayabilirsin erkenden.
kend, şu anda öbür sene Rebic, Anton
Saş, Sacha Boey seni bırakır mı hiç?
Sacha Boey kral abi. Severim abimi.
Aa.
Oy.
Galatasaray'da top yine.
Kaleci Muslera.
Çok iyi, severiz. Oy.
Icardi.
At onu.
Ziyech.
O tamam, yes, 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 yes.
Dışarı attı.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Icardi, Icardi. Icardi penaltı, penaltı,
Penaltı.
Penaltı falan değil.
penaltı.
Topa, topa, topa. Topa.
Vermedi
İlk yarı bir sıfır.
İlk müdahale topa.
penaltıyı ya.
Kuzey'in kaleye şutum var bilmiyorum arkadaşlar, bakalım.
Kuzey'in varmış.
Varmış.
Abi Galatasaray yen... Oo, sinirlendi.
Abubakar sinirli, Abubakar abimiz. Ama sadece sinirli. Oy.
Geçemedi.
Rebic. Geçittirir mi Sanchez? Hayır, hadi iki. İki, iki.
Ziyech.
Geliyor iki.
Ziyech. Ziyech.
Baba ne yapıyorsun baba?
Ziyech. <laughs>
Ziyech.
Oynatıyor Kuzey parmağında baba.
Adamsın Raşi.
Baba numaradan kaybetme ya. Baba numaradan kaybetme.
Hadi Rashica. Hadi Rashica.
Ne numara var?
El var.
Ne eli kardeşim?
El mi var?
Tenis sizde. Aa.
Evet Icardi sevdi. Sever. Oy! Of! Of ne paslaşmalar onlar.
Za geçemedi bir geçse.
Arkadaşlar Fenerbahçe maçında da Serdar Dursun ne yaptı öyle ya?
Aynen kanka ne yaptı ya? Fenerbahçe maçında Serdar Dursun da
Gol! Gedson!
Gol yedik.
Gel! Gedson Fernandes!
Baba atsana bak.
Golü izleyecektik, kendin kapattın.
Bir şey olmaz.
Kötü gol olduğunu kendisi de biliyor yani.
Hemen oynayalım, hemen hemen. iki bir yapalım da öyle gösteririz.
Hemen mi? Hemen gol yiyelim demen lazım sen ya. Baba yapma baba, ne yapıyorsun baba baba?
Rebic! Rebic! Saşa çok hızlı ya. Ben hata yapmam.
Hayır. Hadi. Çok iyi. Icardi Tete. Tete Kopenhag'ı hatırla.
Abi Tete çok kötüsün ya.
Ama bu Kopenhag değil.
Hiç beğenmiyorum Tete'yi. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya gel.
Baba ne yapıyorsun?
Abubakar gel. Gel bakayım koçum.
Vincent.
Baba ne yapıyor?
Sağ bitti.
Geldi baba geldi.
Hayır.
Kaç golüm var oradan? Fındık.
Burada Uğurcan olsaydı yerde. Zaten yedi.
Uğurcan. Uğurcan'la hesaplaşacağız.
Aynen aynen Uğurcan da öyle diyordu ya.
Tete. Tete güzel pas. Hadi baba at adamın önü bomboş baba. Ziyech. At onu. Icardi gol.
Icardi! Aşkın olayım.
Ben senden.
<laughs> Nefis bir gol.
<laughs> Ne oldu?
Baba ne yapıyor?
Icardi. Adam.
Hemen oynayalım mı?
Ağlama Kuzey.
Tekrarı izlenir bunun.
İzletmediler.
Ağlamanın da tekrarı izlenir.
Tete çok sinirli.
<laughs>
Nereye gidiyorsun diyor.
Baba yen.
Nereye gidiyorsun?
Sonra ben seni yeneyim, paranı alayım.
Geç, geçemedi.
Hayır baba yeme son dakika, baba yeme. Baba yeme.
Ya o bir bana
Abu Bakar ne
Sesim kısıldı
gol atı gol
yapıyorsun Abu?
arkadaşlar.
atabilir mi ya? Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey'i bitirdik. Beni Salim mi zannediyorsun sen?
Baba bak öyle deme, yenerim.
Ya onu, onu nasıl
Aaaa
Muslera
zıplıyor la?
Muslera.
havalara göklere zıplıyor. Hakim Ziyech.
Ziyech pasını verdi Tete. Tete Kopenhag Tete yatırdı. Tete. Tete bir daha yatırdı. Tete.
İlk lan girmedi.
Direkt çabuk çıkart, çabuk çıkart. Mert Allah'a dua ediyor.
Neler oldu orada?
Geliyor gol, hissettim. Kaleciyi çıkardım ama vur.
Çabuk çıkın. Çabuk çıkın, bitirme oyunu. Oyunu bitirme. Ya bitirme çıkıyorum.
Ve maç bitti. Galatasaray'ın gücü.
Baba sana meydan okuyorum gel. Yenilirsem sana iki bin lira daha veriyorum.
Hayır öyle bir şey yok.
Arkadaşlar oyunun kuralı buydu. Eğer isterseniz elli bin like gelirse haftaya teke tek Salim'le yapacağım. Okey mi?
Hayır baba şimdi gel.
Ya baba yeniyorum işte
Hayır. Bu oyunun
Baba şimdi gel. Baba
ben seni.
kuralı buydu.
şimdi gel.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Maç burada biter.
Baba şimdi gel.
Şampiyon benim. Oynamıyorum. Bitti.
Baba korkuyorsun o zaman, gel bak.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum.
beş dakikalık maç yapalım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.